Merhabalar, Enes Furkan Bilgiç'in düzenlediği ödül törenine hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bu arada çok şık görünüyorsunuz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Heyecan var mı?
Ee, evet, genel olarak birazcık var.
Peki bu gece hangi kategoride ödül alacaksınız?
Bu gece e, yılın en iyi antrenörü, fitness antrenörü ödülü layık görmüşler bize. Çok teşekkür ediyorum.
Başarınızın devamını dilerim. Kırmızı halıdan uğurluyorum sizi.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Yılın en başarılı fitness eğitmeni alkışlar Ahmet Can Yorulmaz için geliyor.
Ahmet hoş geldin. Tebrik ediyoruz.
Hoş, hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Öncelikle beni bu ödüle layık gördüğünüz için hepinize teşekkür ederim. Ee, benim amacım insanları sağlıklı ve iyi bir görünüme e, ula- e, ulaştırmak. Bunun için insanların çoğu spora gitmeye üşeniyor. Ben bu konuda bir cümle söylüyorum. Bütün üyelerim ve takipçilerim bunu bilir. Üşenirsen özenirsin diyorum. Onun için üşenmeden sporumuzu ve diyetimizi yapalım. Teşekkür ediyorum hepinize.
Harikasınız. Teşekkür ederiz.
Tebrik ediyorum.